Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Üçgen çizdirme uygulamaları yaparken bir öğrencim şu gördüğünüz çizimi, üçgeni ağaca benzetti. Yılbaşı ağacına benzetti. Ben dedim ki madem 2020'ye veda ediyoruz, niçin böyle değişik bir şekilde veda etmeyelim ve bunu bir yılbaşı ağacı olarak yapmaya karar verdim. Bunun için örnekte, şu örnekte birkaç satır var. Ben size ilk önce bunu adım adım yapmayı göstereceğim. Sonra bunu bir otomatize edeceğiz. Kullanıcıdan değer alacağız vesaire vesaire. Şimdi adım adım yaparsak ilk satırda bir tane yıldız, ikinci satırda 3 tane, işte üçüncü satırda 5 tane. 1, 3, 5 diye giden yıldızlarımız var. Yani benim ilk satırımda eğer şöyle yazarsam ben bir tane yıldız görmek istiyorum. Print bir tane yıldız. Sonra alt satıra geç. Yani ilk satır için yapmam gereken bir şey yok. İkinci satırda 3 tane yıldızım olsun. Print 3 tane. Bunu böyle yapmak biraz mantıksız. Ya 100 tane yapmam gerekirse. Tabii ki bunu bir döngüye sokmamız lazım. Aslında şöyle de yapabilirim. Şöyle de yapabilirim direkt. 3 tane yıldız bas. Sonra alt satıra geçti diyebilirim. Ama bunu da demeyeceğim. Döngüleri gördük. Pratik edelim. In range diyelim. 3 tane yapmam gerekiyor. O zaman üçlük bir döngü aç. Tüm yıldızları bas ama yan yana olsun bunlar. Mutlaka mutlaka yan yana olsun. Yıldız 3 yıldız basma işlemi bittikten sonra alt satıra geç. Alt satıra geçti. Aynısını 5 kere yap. Bakın bir otomatikleşmeye doğru gidiyor. 5 kere yap. Ve sonra mesela 7 kere yap. 4 satırlık olacaksa birinci satırda 1, ikinci satırda 3, üçüncü satırda 5, dördüncü satırda 7 tane yıldız bas ve alt satıra geç. Şimdi bunu yaptığım zaman bakalım bir şeylere benzeyecek. 1, 3, 5, 7 diye gidiyor. Bir şeylere benzemeye başladı. Hatta şunu da benzetelim. Bir satırlık bir yıldız olsun. Madem copy paste yapıyoruz, hepsini kopyala yapıştır yapıyoruz. 1, 3, 5, 7 hiçbir şey değiştirmedim kod olarak. 1, 3, 5, 7 olarak gidiyor. Şu anda 4 tane satırım var. 4 tane satırda bunu otomatize etmemiz gerekirse hemen yapalım. Ya aynısını otomatik bir şekilde yapacağız. Bakın 1, 3, 5, 7 şeklinde giden 4 tane satırım var. İlk önce bir 4 tane satır oluşturalım. K in range diyelim. 4. Hadi 4 satır yapmamız gerekiyor. Bu range dediğim zaman bize görünmez bir liste veriyor. Söylüyorum her seferinde. 0, 1, 2, 3 sayılarından oluşan. 0 ilk döngü, yani benim birinci satırımı temsil ediyor. Birinci satırda, hatta şunu da alalım, kopyalayalım. Birinci satırda ben şu aralıkta 1 görmek istiyorum. Yani K 0 iken i'nin 1 olmasını istiyorum. Daha sonra şunları hatta denk gelecek şekilde yapayım. K 1 iken 3 görmeyi bekliyorum. Burada 3 olması lazım. 2 olduğunda 5, 3 olduğunda da 7 görmek istiyorum. Şu iki dizi arasındaki ilişkiye bakarsak eğer, bunun bakın burada bir fazlası, burada iki fazlası, burada 3 fazlası, burada 4 fazlası. Ya da şöyle diyebiliriz, belki bir fazlası iki fazlasını formülize etmek zor.
2 katının bir fazlası, 2 katının bir fazlası, yani 2 artı 1, 2 katının bir fazlası, 2 katının bir fazlası. Hep 2 katının bir fazlası olarak gidiyor. Yani K'nın değeri neyse K'nın 2 katının bir fazlası olarak değişen değerlerim var. Şimdi bu ikisini birlikte çalıştıralım. Bakalım ikisi de aynı sonucu verecek mi? İkisi de aynı sonucu veriyor. Mükemmel. Yani ağaca benzetmeye başladık. Şimdi benzetmeye başladığımız ağacı biraz ortalamamız lazım. Ortaya kaydırmamız lazım. İlk satır ya da şuradan başlayalım. 7 tane yaptığım yerde başında hiç boşluk olmaması lazım. 5 tane yaptığım yerde solda ve sağda bir boşluk. Yani şunun yapmadan önce 5 satırla yapmadan önce bir tane sağ kaydırmam lazım. 7'likte sağ kaydırma işlemi yok. Ama 5 satırlığı yapmadan önce aslında şurada bir tane print boş bir space bas. Alt satıra geçme. Yandan devam et. Ve sonra 5 satır bas. 5 tane yıldız bas. Bir öncekinde 3 taneyi basmadan önce bakın burada aslında 0 tane. Şurada 7 yapmadan önce 0 boşluk. Burada 1 boşluk. Ve burada da muhtemelen 2 tane boşluk. Ve burada da muhtemelen 3 tane boşluk basmam gerekiyor. 1, 2, 3. 3 tane boşluk basarsam bakalım hizalı gidecek mi? Süper. Üstteki hizalı gitti. Bunu şimdi biraz formüle dökmeye çalışalım. Otomatize etmeye çalışalım. 3 boşluk, 2 boşluk, 1 boşluk. Bunları yine böyle nasıl şuraya 3 tane yıldızı elle yazmadım. Döngüye soktum. Bunu da döngüye sokabiliriz. 3 tane boşluk basan döngü, 2 tane boşluk basan. Ama bu sefer de çarpımla yapalım. Burada bir boşluktan 3 tane yaptık. Burada bir boşluktan 2 tane yaptık. Bir boşluktan burada aslında bir tane yaptık. Ve aslında yine görünmez olarak bir boşluktan şurada çok pardon 0 tane yaptık. Doğru mu? Bence doğru. Print. Herhalde yanlış bir şey yapmadım. Bakalım. Doğru. O zaman aynısını şurada da yapmaya çalışalım. 3, 2, 1, 0 diye gidiyor. Ne gidiyor? For döngüsünden hemen önce yaptığım şey. Şu for döngüsünden hemen önce yaptığım şey 3, 2, 1, 0 şeklinde gitmeli. 3, 2, 1, 0 şeklinde gitmeli. Bakalım. K 0 iken şuraya ne yazmam lazım ki bana 3 versin? Sonra 1'den sonra ne yazmam lazım? 2'den sonra ne yazmam lazım? 3'ten sonra ne yazmam lazım? Burası aslında K neyse 3 eksi K olabilir mi? 3 eksi K. 3 eksi 1 2'yi verir. 3 eksi 2 1'i verir. 3 eksi 3 0'ı verir. Yani bana 3 eksi K dersem bu kadar boşluk. K'nın 3 eksi K kadar boşluk. Arkasından da yıldız basar. Biraz daha dinlemek yapalım. Artık şunları atalım. Bunlara ihtiyacımız yok. Birazcık daha. Yani isterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz döngüyle yazabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde bu arada yıldızı tek satırda yapabilirdiniz. Şu şekilde yapabilirdiniz. Ne kadar yıldız basacak? Şu kadar Şu kadar yıldız basacak ve sonra alt satıra geçecek. Görelim. Ups, pardon. Aynı şeyi yapacaktı ama bir tanesini döngüyle yaptım. Bir tanesini print'in kendi stringle çarpım fonksiyonunu kullanmak için yaptım. String ile integer'in çarpım fonksiyonunu görmeniz için yaptım. Hatta ve hatta şunu da yapalım. 4 olmasın. Bunu ben 5 yaparsam burada da değiştirmem lazım. 5 olursa bu sefer 4 yazmam gerekir. Doğru mu? Bakalım. Evet, 4 yazmam gerekir. 10 olursa buraya 9 yazmam gerekir. Bunu kullanıcıdan alalım. Kat sayısı ağaç katı. Katı. Int dedim. Input ağaç kaç katlı olsun diye kullanıcıya soralım. Ve ağacın katı neyse, ağaç 5 katlı olacaksa buraya ağaç katı eksi 1 eksi k olsun. Yani 5 ise 4 eksi k, 4 ise 3 eksi k kadar yapsın. Bakalım ağaç kaç katlı olsun? 10. 10 katlı mükemmel görünümlü bir ağaç. Hatta bunu fonksiyonlarla da birleştirelim. Her katta yıldız basmasın mesela. Işık olduğunu düşünelim bunların. İşte red, green, blue, RGB ışıkları olduğunu düşünelim. Def diyeceğim. Rastgele ışık üreten ve bana döndüren bir fonksiyon olsun. Import random. Rastgele dedim. Rastgele dediğim anda import random koydum. Işık üret. Sadece ve sadece bir harf üretsin. Şimdi şeyi bozmayalım, hizayı bozmayalım. Işık üreten fonksiyonun bir harf üretsin. Red, green, blue. Hatta yıldız olsun. 4 tane şey üretsin. N dedim. Random nokta rand int. Bana ne olduğunun, kaçtan kaç olduğunun hiçbir önemi yok. 1, 2, 3, 4. Yani 1 ile 4 arasında bir değere ihtiyacım var. Eğer n dediğim şey 0 ise mesela, pardon 0 değil 1 ise ilk değerim 1, 0 olamaz. Şunu döndürsün. Yıldızı döndürsün. 2 ise mesela sallıyorum, kırmızı ışık döndürsün. 3 ise mavi ışık. 3 ise blue döndürsün. Ve 4 ise de green döndürsün. Şimdi bunu nerede kullanacağım? Işık üret fonksiyonu şurada yıldızı bastığım yerde çağıracağım. Yani burada yıldız basmayacağım. Işık üret fonksiyonu bana ne döndürürse onu basacağım. Böylece her satırın her kolonunda kaç katlı olsun? 10. 10 katlı karma karışık bir ağaç elde etmiş olacağım. Işıklı, sağlık dolu, mutluluk dolu, umut dolu yepyeni bir yıl diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.